Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere Wolfenstein iki bin on altı güncellenmiş hilesini göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi hilemiz burada. Açıp kapatabilirsiniz. Hepsini göstereceğim, merak etmeyiniz. Ya da gölgeye girelim. Biliyorum şimdi bazınız diyorsunuz ki şimdi niye hile kullanıyorsun falan. Ben hile kullanmıyorum. Böyle herkese gösterir, göstermek için bir video çekeyim dedim. Amına koyayım, herkes çekiyor, bir biz kalmıştık. Hadi bir yer bulalım amına koyayım. Şurası. Siktir et ya zaten. Sikeceğim adam. Evet, gördüğünüz gibi şimdi oyuna gireceğiz. Hadi bakalım. Amına koyayım. Şimdi wallhack, name, hepsi istediğinde amına koyayım, uçabiliyorum bile.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Her bir bok. Jump'ı kapatayım, siktir et ya. Karakter de var yani, istediğin her bir bok var amına. New karaktermiş, siktir ha. Bok bu ne lan amına koyayım, deli. Bilmiyorum ne bok olduğunu. İşte mer-, böyle mermi, rapid fire var, sınırsız mermi, değiştirmeme, her bir bok amına koyayım. Her bir bok.
Henüz ölen yok.
Headshot, hep headshot amına koyayım. Inventory, silah, silah amına koyayım, ne alayım ben? Şunu alayım. Şunu sallıyorum işte arkadaşlar. Amına. Şu amına koyayım. Wall shot var, team kill de var gördüğünüz gibi. First player, e, oyuncuları dondurabilirsiniz. Mod hack var. Bir yani mod hack bilmiyorum amına koyayım.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Teleport var. Sonra canınızı amına koyayım.
Son bir dakika.
Cana bak amına.
Ölen yok.
Amınızı sikeyim hepinizin.
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Amına koyayım.
Büyük kurt.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi hile çok kolay. Dur uçmayı açayım amına koyayım. Uçma nerede lan? Amına koyayım, uçacağım hepinize lan, uçacağım. Amına koyayım, bak bak bak.
Tam kafadan.
Surprise lan amına koyduğumun uç, uçusu.
Kurt vuruşu. Savaş.
Gel lan vur amına koyayım, vur. Sabaha kadar vur. Vur amına koyayım. Vur.
Tam kafadan.
Siktir git amına koyayım senin.
Kurt görev tamam. Süper kurt.
Ne oldu lan, çıktılar mı? Hadi be amına koyayım, ne güzel çıkmamışlar. İyi. Gördüğünüz gibi cana bak amına koyayım. Hiç ölmezsin amına koyayım. Cana bak. Oha. Ulan amına koyayım, ne alayım ben?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Vur amına koyayım. O amını sikeyim şimdi, amınıza koydum mu?
Kırmızı takım
Allahu Ekber.
Kurt.
Hepinizin amına.
Tam kafadan.
Hepinizin. Tek tek.
Kurt vuruşu.
Oğlum şımarmayın. Siktirin gidin.
Kral.
Siktir git ya. Bak bak buna bak.
Tam kurt vuruşu.
Yine soktuğumun orospu çocuğuna bak. Oo, uçarak çok.
Tam kafadan.
Uçarak giriyorum amına koyayım. Uçarak uçarak.
Dörtlü combo. Kan
İşte arkadaşlar hilemiz kolay.
Kurt vuruşu.
Kolay dediysem amına koyayım çok kolay la.
Beşli combo. Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Orospuya bak.
Kazandı.
Orospuya bak bak adam kör ediyor. Ananın bacını sikeyim.
Tam kafadan.
Oğlum ben senin ananın bacısını siktim bile oğlum.
Uzman.
Uçuyorum amına. Uçmayı kapatalım, boku çıktı artık. Speed ne lan amına koyayım. Jump. Hay amına koyayım ne jumpmış lan oğlum, koşma.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Koşma nerede lan amına kodumun. O çisi nerede lan şu yarram. Aha, move speed on lan. Tamam, şimdi hızlı yürümemiz gerek. Oha.
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Amına koyayım. Amınızı siktim hepinizin. Ebesine koyduklarımın çocukları.
Tam kurt vuruşu.
Amına kodumun ilk kan lan bu. Cana bak amına koyayım. Can, can değil ki amına koyayım. Bitti. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemiz resmen sikici. Bulduğumuz her şeyi sikiyor. Amına koyayım bu yük yeni geliyor, anlamadım ben bu oldu. Her neyse. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemiz çok iyi. Çok güzel. Amına koyayım. Hileyi yakında vereceğim. yüz tane beğeni gelirse hilemizi yeni video ile paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.